Now T V televizyon kanalında çarşamba akşamları yayınlanmakta olan Leyla dizisinin on yedinci bölümü sekiz Ocak çarşamba günü, yani bu akşam yayınlanacak. Peki yeni bölümde izleyicileri neler bekliyor? İşte tüm detaylar. Leyla, Civan'ın güvenini kaybetmek üzeredir. Öğrendiği gerçeklerle hayal kırıklıklarına uğrayan Civan bir yandan Nur ve Mali'yi sırlarını itiraf etmeleri için süre verirken diğer yandan Leyla'yı gerçek kimliğini açıklaması için zorlamaya başlar. Köşeye sıkışan Leyla, Nur'dan alacağı intikam için gizli bir anlaşma yaparken Nur ise Tufan ve Serap aşkını engellemek için tehlikeli bir anlaşma yapar. Nefeslerin tutulduğu büyük finalde yaşanacak sürpriz gelişme tüm dengeleri alt üst edecektir. Sizler Leyla dizisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Leyla dizisini izleyenler videoyu beğenip sayısını gösterebilir. İyi seyirler.